Baba.
Evet yavrum.
Baba.
İnecek misin?
Evet.
Yavaş yavaş. Hadi yavaş in. Hadi çık yavrum, sen çık hemen oradan kay. Hey. Gezin gezin.
Baba biraz sana yapabilir misin?
Yukarıya kadar nasıl çıkacaksın?
Ama ne?
Çamlıdere Yaylası'nın güzelliği. Sümeyye şuraya çık şuraya. Şuradan ben göreyim. Şuradan kay bakayım bir de.
Göstereyim mi?
Hemen çık çık oradan çık. <laughs> Beğendin mi lan? Püfür püfür. Çık Sümeyye'cim hadi yavrum. Hadi sen çık ben göreyim seni. Yukarı çık çabuk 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 çabuk. Nereye çıkıyorsun? Çabuk kay hemen bir de şuradan kay Sümeyye bakayım. Buradan kay bir de.
Öyle.
Oradan da kay, buradan da kay. Aferin. Şimdi sıra burada. Aferin. Aferin kızıma. Of. Düştün mü? Tamam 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 tamam. Hadi hadi tamam tamam. Kalk kalk çamur oldu kalk. Tamam çamur oldu tamam kalk. Su mu varmış?
Ya.
Ha şurada su varmış. Kayakta su varmış kayakta. Tamam.
Burada kalmışım orada.
Tamam yavrum burada bak su varmış kayakta. Anne az sonra kıyafetini değiştirir. Yağmur yağınca su birikintisi kalmış demek ki. Gel Sümeyye gel buraya otur. Gel burada, burada sallayayım seni ben gel. Otur buraya. Demek yağmur yağınca orada... Allah kaldıramadım yahu. Amanin.
Baba sen de bilsene.
Abdullah şu kayaktan kayma. Orada biraz su birikintisi var. Şu sarıda. Değil mi Sümeyye? Arkada çam ormanları. Aha. Allah. Hadi biraz da gidelim. Gel. Anne de nereye gitti?
Hayır.
Anne baban nereye gitti? Sen tamam sallanmaya devam edebilirsin. Sen sen kay kay.
Abdullah! Sümeyye'yi bir kaydırsana. Sümeyye'yi bir salla oraya, salla. Tamam, devam edin, devam edin. Abdullah amcaları sallar onları.
Abdullah mıydı? Hani anne orada bir karaltı var, o kim ki demişmiş.
Nerede? Gelsin.
<laughs> İnternette.
İbrahim. Sümeyye koş yavrum. Sümeyye koş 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 koş. Hadi Sümeyye koş buraya, koş koş koş. Koş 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 çabuk çabuk çabuk. Canım arzular buraya. Abla şunları da oturtabilirsin. Geldim yavrum. Hadi gel İbrahim. Abla bugün dört, dört Ağustos mu? İbrahim gel. Oturacağız burada, gel.
Babası bize dondurma alacak mısın?
Olabilir.
Alacak. Buraya yapacağız.
Burası daha yeni yapılıyor abla. Burası yoktu.
Al, yengemleri tanımıyor musun?